Suna'nın hala Ferit'i düşünmesinin çok büyük bir saçmalık olduğunu düşünenler bu videoyu beğensin. Böyle düşünenler olarak sayımızı bilelim. Zaten her şey çok karışmışken bir de Suna'nın Ferit'i düşünmesi işleri içinden çıkılmaz bir hale sokar. Ferit ve Suna'yı o halde gören Abidin Suna'ya olan aşkı tamamen biter. Daha önceleri Suna'yı sevdiği halde gururuna yediremediği için söyleyemeyen Abidin'in aşkı bu kez tamamen bitmiştir. Yaşananları öğrenen Seyran ise deliye döner. Her zaman ona destek olan ablasından böyle bir şey beklemeyen Seyran çok üzülür. Ablasına ve Ferit'e bir daha barışmamak üzere küser. Peki sizce Seyran'ın Ferit ve Suna ile arası düzelecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.